Evet arkadaşlar, bugün zengin fakir oynayacağız. Bölüm başlasın. Selamun aleyküm.
Merhaba.
Fakir. Şaka yaptım.
Git lan başım.
Şaka yaptım abi. Zengin fakirden intikam almak ister. Şimdi o işini onun için bitireceğim.
Çok güzelmiş.
Ben biraz şeker yapmıştım.
Oha havuzuna bak. Full elmas dolu.
Şimdi işim bitti senin. Gel bakalım buraya keltoş. Kaçamazsın.
Hayır dur bekle. Anlaşabiliriz. Ekmek verebilirim.
Tamam, ekmek gerek yok ben. Altın elma kullanıyorum ben. <laughs> Abi şaka yaptım abi.
Hayır hayır hayır. Ben hemen özel setimi hazırlamalıyım.
Oh be. Kurtulduk şundan. Zengin komut yapar.
Ay komut yasak.
Komut yasak arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben burada video keserim belki de. Şimdi kesmeye gerek yok. Neyse, kesmeyeceğiz. Devam ediyoruz. De hiçbir şey yok gibi. Gel.
Beni fark etmeyeceksin ha isimlerden.
Tamam.
İsimlerden fark etmeyeceksin.
Tamam. Nerede ya bu? Allah Allah, ben bir dışarı Ben niye bir dışarıya çıkayım?
Evde niye arıyorsun oğlum?
Şunun evini ben bir patlatayım. Bakayım evini, bakayım neler varmış. O hiçbir şey yok ya. <laughs> Şimdi ben bunu
Ama bunun jacuzzi'si var.
zengin
Jacuzzi'de ve yüzmem gerek.
nerede bu ya? Neyse dur ben bir evime gireyim. Hakim nerede?
Saklanıyorum.
Göremiyorum.
Hayır.
Pasta yiyeceğim bari. Bir dakika, video pasta yedik, geliyoruz. Nerede? Aa kaçıyor, yakalayın şunu. Kaçamazsın.
Bu özel setimi giymeyecektim ama neyse. Büyülü set.
Lan bu ne? Oo totem kurdu.
İşte bu. Gel buraya. Hayır, olamaz.
Ne?
Neredesin?
Gel bakalım buraya. Oha. Evet.
Yes! İşte bu.
Zengin intikam almak ister.
Dur dur. Anlaşma yapacağım ben. Sana bir kılıç vereceğim.
Ne kılıcı? Ne kılıcı?
Vurma.
Ne? Aa.
Evime giremez. Gel anlaşma yapalım.
Ne anlaşması?
Ben sana bir şey vereceğim. Kılıç. Ama vurduğunda anlaşma bozulur.
Tamam.
Al bu kılıç.
Oo. Bakayım ne? Çarp bir. İkisi de aynı.
Tamam bırak. Beni bırak. Oh tamam. Market nerede? Burada hiç market yok.
Aa, marketi yapmadık. Evet. Market nerede? Bakayım market market market. Şunlardan biraz ziyaret yapayım.
Oğlum niye oradan giriyorsun? Kendi evinden girsene.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, kapatacağız.
Nasıl olmuş?
Nerede? Şuraya, şu fakirin evine gizlice gireceğim dermişiz. Gel buraya.
Saldırma, hayır.
Tamam. Büyü basın şuna.
Burası ikimizin yeri biliyorsun zaten.
Buraya büyü basılmıyor değil mi? Ulan ben setlerimi bir... Zengin bir set lacivert lazım bize. Lacivert taş var mı lan?
Bende var.
Tamam versene.
Dur.
Anladım.
Ne yapıyorsun?
Dur. Alıyorum da. Beni bekle. Ne kadar istiyorsun?
Çok.
Bende maalesef yok ama daha iyi bir şey var.
Ne var?
Dur birazdan göstereceğim. Bende 5 tane elitra var.
Bende de var.
Ama evime girme. Bu arada kodla aldım da.
Hı. Evet arkadaşlar, bari kodla alıyoruz. Kesemiyoruz. Ben bu CapCut'a belki girerim. Haberiniz olsun. Ben bunu editleyeceğim bile arkadaşlar.
Başka istediğin var mı?
Dur.
Ben çalışmaya gideceğim.
Şimdi zengin fakirin evini güzelleştirir biraz.
O ne yapıyorsun?
<laughs> Evini güzelleştiriyor fakirci.
Ben sana bir şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Hediye.
Lan altın üzerine çıktı. Aman ben yemek... Bu arada ben bir yemek alacağım, haberin olsun.
Bende yemek var, verebilirim.
Tamam ver.
Al. Bir de evimi düzeltmen için sana bir para vereceğim.
Tamam. Senin evini mi?
Bu para da evimi düzeltirsen.
Tamam. Şimdi biz buradan biraz elmas blok alacağız.
Evimi biraz güzelleştirmen lazım.
Tamam, şimdi güzelleştireceğim. Bir çalışma masası.
Hadi ben çalışmaya gidiyorum.
Şimdi zengin evine gider ve çalışma masasında blok yapar.
Bu arada evin içine hiç karışma. Direkt dışlarını düzelt. Elmas falan da bıraksan iyi olur.
Ona. Tamam. 16 tane ediyor arkadaşlar bu arada.
Yes. Paramı aldım.
Hı.
Ben de bölüşeceğim bu parayı.
Bak oğlum şu şeyleri kapatsaydı keşke ya.
Geliyorum. O bu da ne?
Slime o. Evi güzelleştirelim. Kır kır kır.
Bunlar çok kötü.
Evet çok kötü.
O lamalar.
Lama.
Eyvah.
Oğlum oyunda çok donuyor değil mi ya? Bu arada arkadaşlar oyun donabilir, haberiniz olsun. Şuraya niye yerleştim? Ha, bloğu almamışım arkadaşlar bu arada. Şimdi
Ben para var. Ben yine çalışmaya doğru gidiyorum.
zengin fakirin evini biraz güzelleştirme yapar.
Yes be. Bugün çok güzel para kazandım.
Hı.
Bakalım kaç param var. Bunu sayalım. Yes be. 550 elmas kazandım.
Evet 500.
İşte bu.
Fakir 550 elmas kazanır.
İşte bu be. Onu da zengine vereyim.
Ve fakir elmaslarını zengine verir birazını.
Merhaba zengin.
Merhaba.
Al bu da senin.
Teşekkürler. Fakir senin evini ben biraz güzelleştirdim.
Yes. Zengin.
Efendim.
Sana bir para versem ve o paraya evine girsem olur mu?
Olur.
Tamam. Parayı atıyorum. Al bakalım. Bakalım havuzuna. Oha, havuzun çok güzel.
Evet havuzum güzeldir.
Evin içine girelim. Oha, buralar çok iyi olmuş. Kitaplıkları. O jacuzzi var.
Zengin.
Efendim.
Bende biraz daha para var da. Bu parayla da senin hem havuzuna hem de jacuzzi'ne gidebilir miyim?
Tamam olur.
Ya ben sana biraz para atsam. Bu kadar var. Bu kadar kaldı. Arkanda para.
Tamam. Şimdi sandıkları koyayım.
Jacuzzi'de yüzüyorum. Dur hatta o para dolu şeye de girmek için bir para attım. Bu paralarda.
Tamam. Fakir
Yes be, yavaş yavaş zengin oluyorum.
fakir neden işte nereye giriyordu? İşte bir unuttum ismi arkadaşlar. İşte bir yere giriyordu da havuza giriyor. Fakir zenginin havuzuna giriyor.
Yes. Oha. Bu ne ne? Buralar çok fazla dolu.
Evet.
Yes be. Merhaba zengin.
Merhaba.
Senin havuzuna para atıyorum.
Teşekkürler. Ana düştü. <laughs>
Yes. Oha. Daha çok para dolu bura.
Evet.
Bir 64'lük alabilir miyim buradan?
Al. Ve böylece bölüm bitmiştir.
Teşekkürler.
İkinci bölüm gelmesi için 15 like atabilirsiniz. Görüşürüz.